Bytrap fare yapışkanının uygulanışı. Bytrap fare yapışkanımızı kutusundan çıkarttıktan sonra folyo kapağını açıyoruz. Yapışkanımızı naylon gibi emici olmayan yüzeylere, cam da olabilir, sıkıyoruz. Daha sonra kutundan yardım alarak ürünümüzü zemin üzerinde, üzerinde yayabiliriz. Bu şekilde fare yapışkanımızı aktif hale getirmiş oluruz. Ayrıyetten fare yapışkanımızın kullandığımız alanda açıkta gözükmesini istemiyorsak marketten veya bakkaldan alacağımız herhangi bir koliyi şekildeki gibi kenarları farenin geçeceği bir şekilde kesilerek uyguladığımız yüzey içine koyabiliriz. Böylelikle tuzak görünmez olur ve içine cezbedici fındık, fıstık, peynir gibi şeyler, gıda maddeleri konarak aktif hale getirebiliriz. Daha sonra kolimizin kapağını kapatarak duvar diplerine, köşelere, farenin geçtiği alanlara koyarak tuzağımızı aktif hale getirmiş oluruz. Fare yakalandığı zaman kolinin içinde gözükmeyeceği için temiz bir ortam olmuş olur.